Herkese merhaba, ben Volkan. Bu videomuzda OWC'nin taşınabilir SSD'lerinden bu 4 arkadaşı inceleyeceğiz. Aralarında ne fark var, bunlara detaylıca bakacağız. Tabii ki bunlardan bazıları işte böyle suya girip çıkabiliyor. Bazıları 80 gigabit ya da 6000 MB bölü saniye okuma hızına sahip vesaire. Yani oldukça standart basit SSD'ler. Şaka bir yana şu arkadaşı da artık şöyle sudan çıkartayım da rahat rahat kullanmaya başlayalım. Çok ses çıktı. Hazırsak OWC'nin Envoy serisi SSD'lerini incelemeye başlayalım. Bu arada beni desteklemek için kanalıma abone olmayı, bu SSD'ler hakkında bir sorunuz olursa video izledikten sonra yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. OWC ürünleri uzun zamandır Türkiye'de satışta ve özellikle sağlamlık ve güvenilirlik yönünden ön plana çıkan bir marka. Envoy serisinde inceleyeceğimiz bu 4 ürün ise markanın giriş, orta ve üst seviye taşınabilir ve içinde NVMe SSD bulunan ürünler arasında. Başlangıç seviyesinden profesyonele doğru gidelim. Sizin için hangisinin en iyi olduğunu ise birlikte karar verelim. Bu arada bu sıralama hem boyut hem de üst seviyeden girişe doğru olan bir sıralama. Hatta hepsini üst üste koyup nasıl bir boyut farkı olduğunu da size göstereyim. Detaylarını birazdan anlatacağım. Şimdi ilk ürünümüz Envoy ile başlayalım. Temelde küçük boyutlarından dolayı taşıması son derece rahat olan ve uygun fiyata size sağlamlık ve güvenilirlik sunan bir ürün. 1 ve 2 TB kapasite seçenekleri mevcut. Paket içerisinde kullanacağınız platform Windows ise QR kodu okutun ve kılavuzlar için QR'ı okutun kağıtları, 30 santimlik 60 Watt destekli ve 20 gigabit bölü saniye tip C USB kablosu ve Envoy SSD disk mevcut. Gövde yapısı tamamen alüminyum. Alt ve üst kısımlarda ise silikon tabanlar var. Ölçüleri 1.2, 7.1 ve 3.8 santim şeklinde. Ağırlığı ise sadece 46 gram. Kabloyu da eklerseniz 62 gram oluyor. Gövde alüminyum olduğu için düşmelere ve tozlu ortamlara, hafif de su sıçramalarına karşı dayanıklı. Ama herhangi bir IP sertifikasına sahip değil. Ayrıca ısınma sorunu için fan değil pasif soğutma kullanılmış. Yani kısaca diskin kendisi başlı başına bir soğutma sistemi. Bağlantı arayüzü olarak USB 3.2 Gen 2 kullanıyor. Bu da size 10 gigabit bölü saniye veya 1000 MB bölü saniyenin biraz üzerinde bir veri aktarım hızı sunuyor. Tabii ki bunlar okuma hızları. Bu arada tip C portunun yanında data ışığını da görmek mümkün. Mac ile direkt olarak uyumlu ama Windows cihazlarda dosya sistemini değiştirmeniz gerekiyor. Bunun için OWC bize oldukça basit bir yazılım sunmuş. OWC Drive Guide adındaki bu yazılımı sitesinden ücretsiz bir şekilde indirebiliyorsunuz. Ardından diski PC'ye takıp uygulamadan şartları kabul edip devama tıklıyorsunuz. Burada size iki seçenek sunuyor. NTFS yapıp sadece Windows'ta çalıştırayım ama Mac'te sadece verileri okuyabilirsin.
Bunu yaparsan Windows'ta son sürat çalışacaktır diyor. İkincisi exFAT yapayım. Hem Windows hem de Mac'te okuma yazma yapabilirsin. Hatta SSD üzerine direkt kaydı destekleyen kameralara da zaten bu gerekir. Ama performanstan biraz kaybedersin diyor. Ben Windows kullanacağım için NTFS seçeceğim ve ileriye basıyorum. İkincisinde SSD yavaş açılsın ama performansı sonuna kadar kullansın veya taktığım an açılsın, biraz yavaşlasa da sorun değil diye bir seçenek sunuyor. Ben üsttekini seçip yine ileriye basıyorum. Son olarak Start ve Erase'e bastığınızda işlem gerçekleşmiş oluyor. Şöyle bir F5'e bastığınızda direkt olarak OWC diskinizi görebiliyorsunuz. Hazır PC başındayken performans testlerine de bakalım. IA System Test'te vaat edilen 1000 MB bölü saniye üstünü normal bir şekilde gösteriyor. AS SSD ile yaptığım testlerde 1000 MB bölü saniyenin biraz altında değerler gösterdi. Crystal Disk Mark ise 1071 okuma, 1040 MB bölü saniye yazma hızı sunuyor. Günün sonunda OWC Envoy SSD'yi bence hızlı depolama işlemleri dışında verilerinizi taşıyacak küçük boyutlu bir disk arıyorsanız o zaman tercih etmelisiniz. Diğer işlemler için biraz yavaş kalabilir. Gelelim abisi olan Envoy Pro Electron'a. Yine küçük boyutlu olmasının avantajının yanında ayrıca IP67 sertifikalı, suya, toza ve düşmelere karşı dayanıklı. 480 GB 1, 2 ve 4 TB'lık kapasite seçenekleri mevcut. Paket içerisinde yine aynı kağıtlar var. Bunun dışında 60 santimlik tip C USB kablosu var. Ama uç kısmına yerleştirilen çevreciyle tip A USB portlarında da rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Tabii ki USB tip A'dan kullandığınızda performansta biraz düşüş oluyor. Pakette son olarak Envoy Pro Electron görmek mümkün. Gövde yapısı yine alüminyum ama bu sefer tek parça olarak karşımıza çıkıyor. Zaten bu sayede de IP67 sertifikasını alarak su geçirmiyor. Pro Electron Envoy'dan biraz daha büyük. Ölçüleri 1.2, 7.6, 5.2 santim şeklinde ve ağırlığı 92 gram. Kabloyu da dahil ederseniz 131 gram oluyor. Yine bu modelde de alüminyum kasa sayesinde pasif soğutma sağlanmış. Bağlantı arayüzü Envoy'daki gibi USB 3.2 Gen 2. Bu da size 10 gigabit bölü saniye veya 1000 MB bölü saniyenin biraz üzerinde bir veri aktarım hızı sunuyor. Bu arada data ışığını ön kısma yerleştirmişler ve son derece parlak. Mac ile direkt olarak uyumlu ama yine Windows cihazda çalıştırmak isterseniz dosya sistemini değiştirmeniz gerekiyor. Aynı şekilde OWC Drive Guide yazılımını kullanabilirsiniz ve Windows'ta çalışacak hale getirebilirsiniz. Gelelim testlere. IA System Test'te bize 1034 MB bölü saniye okuma ve 22 MB bölü saniye yazma hızı sunuyor. AS SSD ile yaptığım testlerde 958 MB bölü saniye okuma ve 940 MB bölü saniye yazma hızı sundu. Crystal Disk Mark testi 1061 okuma, 1027 MB bölü saniye yazma hızı verdi.
Toparlayacak olursak OWC Envoy Pro Electron SSD, Envoy ile neredeyse aynı özelliklere sahip. Aslında iki SSD arasındaki temel fark Pro Electron'un IP67 sertifikasına sahip bir model olup farklı depolama seçenekleri sunması. Yani depolama ve transfer gibi gündelik hayatta kullanabileceğiniz durumların yanında dağda bayırda sulu ortamlarda rahatlıkla da kullanabilirsiniz. Hızlı depolama dışında küçük ve suya dayanıklı bir disk arıyorsanız Envoy Pro Electron tam size göre olacaktır. Minik arkadaşlarımız bu kadardı. Şimdi büyük abilere geldi sıra. Hem boyut olarak diğer ikisinden daha büyük hem de okuma yazma hızı bakımından çok daha iyisini bize sunan Envoy Pro FX ile devam edelim. Bu SSD'de Pro Electron gibi IP67 sertifikalı ve suya, toza ve düşmelere karşı dayanıklı. 480 GB 1, 2 ve 4 TB'lık kapasiteleri mevcut. Paket içerisinde yine aynı kağıtlar var. Bunun dışında 30 santimlik Thunderbolt 4 kabloyla ve bu kablonun ucuna yerleştirilen çeviriciyle tip C veya tip A portlarında dilediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Tabii ki tip A'da kullanınca yine performans düşüyor. Ve son olarak pakette Envoy Pro FX yer alıyor. Gövde yapısı yine alüminyum ve tek parça. Ölçüleri 2, 11, 6.5 santim şeklinde. Ağırlığı ise 238 gram. Kabloyu da dahil edersek 258 gram oluyor. Yine bu modelde de alüminyum kasa sayesinde pasif soğutma kullanılmış. Bağlantı arayüzü bu sefer Thunderbolt 3. Çünkü bize yüksek hızlar sunmaya başlıyor ve bunu standart tip C ile haliyle yapamıyor. Tabii ki sadece Thunderbolt 3 portuna çalışacak diye bir kaydı yok. USB-C veya USB tip A portlarında da kullanabiliyorsunuz. Ancak 40 gigabit bölü saniye veya 2800 MB bölü saniye veri aktarımı sunması için mutlaka Thunderbolt üzerinden bağlamak gerekiyor. Bu SSD'de sevmediğim tek şey data ışığı. Biraz soluk olduğu için görmesi zor oluyor. Yine Mac ile direkt uyumlu ama Windows cihazlarda dosya sistemini değiştirerek kullanabiliyorsunuz. Testlere geçtiğimizde ve bilgisayarımdaki Thunderbolt 4 portuna diski bağladığımda iOS System Test'te 2784 MB bölü saniye okuma, 2233 MB bölü saniye yazma hızı sundu. ASSD ile yaptığım testlerde 2593 MB bölü saniye okuma, 2189 MB bölü saniye yazma hızı verdi. Crystal Diskmark testte artık nasıl bir okuma yapıyorsa defalarca tekrarlasam da hep aynı sonucu verdi. 3051 MB bölü saniye okuma, 2223 MB bölü saniye yazma hızı. OWC Envoy Pro FX SSD'nin kullanıcı kitlesi biraz daha farklı. Ses, video, fotoğrafçılık, grafik tasarımı, oyun ve genel veri depolamayı son derece hızlı bir şekilde yapmak isteyen kişiler için tasarlandığını söyleyebiliriz. İçindeki veriler çok önemli olduğu için de dayanıklılık had safhada. Yani aslında bizim gibi kişilerin kullanması gereken minimum donanım bence bu olmalı.
Gelelim bu işin jet uçağına. Boyut olarak aralarındaki en büyük disk bu. Okuma yazma hızı bakımından kolay kolay göremeyeceğiniz bir hıza sahip. Bu diskin adı OWC Envoy Ultra. Bu SSD IP67 sertifikalı ve suya, toza ve düşmelere karşı dayanıklı. Sadece 2 ve 4 TB'lık kapasiteleri var. Paket içerisinde yine aynı kağıtlar var. SSD'yi ise üzerinde kablo takılı olarak görüyorsunuz. Aslında bu dahili bir kablo olarak geliyor ve çıkmıyor. Bunun amacı en yüksek veri akışını sağlamak için direkt bağlantı oluşturmak. Kablo uzunluğu ise 23.3 santim. Kullandığım bilgisayar dahil pek çok bilgisayarda henüz olmayan, sadece son modellerde sunulan Thunderbolt 5 kabloya ve tabii ki arayüze sahip. Bu sayede bize saniyede 80 gigabit veya 6000 MB bölü saniye aktarım hızı sunuyor. Piyasadaki pek çok dahili SSD bile bu hızları sunamazken biz şu an bu hızı Thunderbolt üzerinden alabiliyoruz. Aslında burada temel amaç kullandığınız dahili SSD ile benzer okuma yazma hızlarına sahip olan harici bir SSD kullanmak. Bu da özel projeler için ideal bir ürün olmasını sağlıyor. Gövde yapısı yine alüminyum ve tek parça, ölçüleri 2, 13, 7,5 santim şeklinde, ağırlığı haliyle kablo dahil olarak 319 gram. Bu serideki en ağır ürün bu. Bu arada data ışığı alt kısımda. Yine alüminyum kasa sayesinde pasif soğutma sağlanmış. Geriye dönük olarak Thunderbolt 3, 4 ve USB 4 portlarında da çalışabiliyor. Tabii ki en iyi hızı Thunderbolt 5'te veriyor. Yine Mac'te kullanılacak şekilde geliyor. Windows'ta kullanmak için dosya sistemini değiştirmeniz yeterli oluyor. Benim bilgisayarım Thunderbolt 4 arayüzüne sahip ama yine de bir umutla tam hızını görebilirim belki diye hız testlerini yaptım. Bu arada Windows altında oldukça zor çalışıyor. Diskte bir problem yok ama sanırım eskiye dönük Thunderbolt versiyonlarında Windows tarafında biraz sıkıntı yaşıyor. Diski açmak için 1-2 kere takıp çıkarmam gerekiyor. IISystem testte bize 3448 MB bölü saniye okuma ve 2724 MB bölü saniye yazma hızı sundu. Neden? Çünkü bilgisayarımızda Thunderbolt 5 bağlantısı mevcut değil. Thunderbolt 4'e taktığım için de neredeyse yarısı kadar bir performans sunuyor. Buradan da alt versiyonlarda çalışacağını ama tam performansla çalışmayacağını da sinyalini vermiş oluyor. AS SSD ile yaptığım testlerde 3141 MB bölü saniye okuma, 2429 MB bölü saniye yazma hızı sundu. Crystal Disk Mark testinde 3825 MB bölü saniye okuma, 2775 MB bölü saniye yazma hızı şeklinde sonuç verdi. Yani diyor ki varsa Thunderbolt 5'in İstediğin tüm hızları sana veririm. Kafiyeli bir şey bulamadım buraya. OWC Envoy Ultra'nın kitlesi ise bayağı bir üst segment. Sinema, sanal efekt uzmanları, dijital görüntü teknisyenleri, yüksek hacimli fotoğrafçılar, dahili diskleriyle aynı hızları yakalamak isteyenler ve hız arayan oyuncular şeklinde sıralanmış. Özellikle SSD içindeki görsel dosyaları editlemek için bilgisayara atmakla uğraşıp zaman kaybetmek istemeyenler için de mükemmel bir tercih olacaktır. Böylece bu 4 SSD'yi de detaylı bir şekilde incelemiş olduk. Hatta size şöyle kısaca toparlayayım. Küçük SSD arayanlar için Envoy. Buna bir de suya dayanıklılık eklensin diyenler için Pro Electron. Benim gibi hız önemli ve Thunderbolt 4 bilgisayarım var diyen kullanıcılar için Pro FX. Hız benim göbek adım, bilgisayarımda da son teknoloji mevcut diyenler için de Ultra, gözü kapalı kullanabileceğiniz diskler. Bu arada tüm bu ürünlerin fiyat bilgisine açıklamadaki linklerden ulaşabilirsiniz. Bu videomuzda OWC'nin Envoy serisi SSD'lerini inceledik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Baya çay kaşığı gibi oldu.